Mersin'in Aydıncık ilçesinde denize sıfır rakımda bir tepeye kurulan şehri ve Toros dağlarını gören halı saha görüntüsüyle dikkat çekiyor. Süper Lig takımlarında bile böyle manzaralı bir saha olmadığını belirten gençler, bazen kendi aralarında topu atan getirir esprisi yaptıklarını, ancak üst kısmında file olması nedeniyle böyle bir riskin olmadığını kaydetti.
Haftanın iki günü biz buraya geliyoruz. Yani e, bence güzel bir şey. Gündüzleri orada çalışıyoruz, geceleri de buralara gelip hani bir maç yapıyoruz arkadaşlarla aramızda. Yani bence iyi bir şey. Ben böyle bir saha ilk defa görüyorum. Yani çok güzel bir yer. Yani deniz manzaralı. Allah'tan yukarılarda file var, hani olmasa e, aramızda diyorduk hani mesela yukarıda file olmasa topu ilk atan kişi topu hani kendi gidip gelir alır. O da hani bir şey de espri de aramızda. Bu halı saha hem e, Toros Dağları bir de şey e, denizin arasında olduğu için bence yani güz- güzel manzara. Geceleri aslında şey olsaydı, projektörler falan olsaydı daha iyi olurdu. Güzel bir e, manzara olurdu geceleri. Hem Kıbrıs'a karşı olurdu. E, Süper Lig ma- e, takımlarında bile böyle bir manzara yok.
Daha önce böyle bir manzarada saha görmedim. Çok güzel bir yerde bir saha yapmışlar. Arkadaşlar kendileri geliyorlar, burada zaman ayırıyorlar. Hani ben daha önce böyle bir manzarada saha görmedim. Çok güzel bir keyif. Akş- e, gündüzleri çalışıp yoruluyoruz. Burada keyif çıkartıp bir de maç oynuyoruz. Yani öyle günümüz güzel geçiyor her gün. Haftada bir iki üç gün geliyoruz buraya.